Seçkiler aslında meslektaşım olan öğretmen arkadaşlarım için de belki bizlerin gençliğinde karşılaştığımız işte Mehmet Fuat'ın Çağdaş Türk Şiiri Antolojisi ya da Selim İleri'nin İlk Gençlik Çağına Öyküler Antolojisi'nde olduğu gibi birer açık büfe sunarlar bize. Biz hakikaten onlarla karşılaşırız ve orada elimize hazırlanmış, bizden önce gezilmiş çeşitli coğrafyalardan çıkarılmış haritalardan iyi bir örnek toplamıyla karşılaşırız. Ama oradan herkesin karşılaştığında alabileceği, tadabileceği ve kendine göre hazine sandığına koyacağı şeyler yine farklı olur. Yani edebiyat böyle bir şeydir. En temel bugün konuştuğumuz, önemsediğimiz yazarlar hakkında da bir anlayış birliği yoktur zaten. Yani Dostoyevski çok büyük bir yazardır diyenimiz de vardır. Adını vererek söyleyeceğim. Nabokov gibi, yani nereden çıktı bu adam, bu üçüncü sınıf yazarı kim musallat etti Rus edebiyatının başına diyen yazar da vardır. Halide Edip'in ya da Sait Faik'in ya da Orhan Pamuk'un berbat bir Türkçeyle yazdığını, son derece kılçıklı bir Türkçeyle yazdıklarını söyleyen, aynısının Proust'un berbat bir Fransızcayla yazdığını söyleyen, Salinger'ın bu Gönül Çelen kitabının ne menen bir e, yaratık olduğunu söyleyen, unutmayalım e, Garip şiirinin bunlar ne ki diye bakılan, ikinci yeni şiirine bunalımlı genç adamların hezeyanları olarak bakılan ve bugün birer modern klasik olarak, edebiyatın yapı taşları olarak geldiğine bakacak olursak, öğretmenlerimizin, ebeveynlerimizin ya da otoritelerin illa kabul edeceği bir şey değildir zaten edebiyat. Herkes kendi seçimlerini o açık büfelerden biraz kendi yapar. Bir de benim için seçkiler, antolojiler, derlemeler yapmanın önemi de şudur. Yani hepimiz birer yazar olamıyoruz. Yani ben o kadar değilim mesela. Dolayısıyla ama birer okur olabiliyoruz. Dolayısıyla o seçkiler, antolojiler, derlemeler de bize iyi bir okur olmanın yollarını gösterebilir ki bu bence en az iyi bir yazar olmak kadar önemlidir diye düşünüyorum.